Sağlık hizmetlerinde geleceği şekillendirmek. Hmm, kulağa biraz iddialı geliyor, değil mi? Ama işte tam da bu noktada e, stratejik planlama dediğimiz şey devreye giriyor. Bugün sizinle Doktor Alişan Baltacı'nın Sağlık Hizmetlerinde Stratejik Planlama kitabını temel alarak bu konuyu biraz deşeceğiz. Yani o büyük hedefleri, soyut fikirleri nasıl alıp şey somut adımlara dönüştürebiliriz, ona bakacağız. Aslında bir nevi teoriyle pratiği buluşturma sanatı gibi.
Kesinlikle öyle. Ve bu işi yapanlar, yani planlamacılar, e, gerçekten kilit bir rolde. Hani sadece rakamlarla uğraşan kişiler değil bunlar. Doktorlardan tutun, yöneticilere, tedarikçilere, hatta hastalara kadar herkesi bir araya getiren, iletişim ağları kuran, farklı sesleri dinleyen ve en sonunda e, mantıklı, sistematik kararlar alınmasını sağlayan kişiler. Sağlık gibi hani çok fazla değişkenin olduğu bir alanda bu gerçekten zorlu ama çok da önemli bir görev.
Evet, anlıyorum. Kitapta benim de dikkatimi çeken ilk şeylerden biri şuydu. Bu sürecin önündeki belki de en büyük engel değişime direnenler. Yani o biz hep böyle yaptık, işler yolunda diyen kesim. Baltacı bunun özellikle uygulama aşamasında ciddi sorunlar yarattığını vurguluyor.
Evet, evet. Bu çok yaygın bir durum maalesef. Genellikle de şeyden kaynaklanıyor. Geçmişteki başarılara fazla odaklanıp gelecekteki olası riskleri, tehlikeleri görmezden gelmekten. Ama şunu unutmamak lazım. Bu kişiler de kurumun bir parçası, yani paydaşı. İşte planlamacının mahareti biraz da burada ortaya çıkıyor. Bu grupları dışlamak yerine onları dinlemek, endişelerini anlamak e, ve değişimin neden gerekli olduğuna ikna ederek sürece dahil etmek. Bu ciddi bir iletişim ve ikna becerisi gerektiriyor tabii.
Peki ya planlama yapılırken yapılan hatalar? Kitap diyor ki yanlış varsayımlar veya tahminler olabilir. Ama bunlar genellikle hani felaketle sonuçlanmaz. Çünkü iyi bir planlamada alternatif senaryolar, B planları genelde hazır olur.
Doğru, varsayım hataları bir şekilde yönetilebilir, evet. Ancak asıl can sıkıcı olan ve süreci tıkayabilen sorunlar genelde başka yerde yatıyor. Mesela yetersiz destek görmek, yani yönetimin tam arkanızda durmaması. Ya da ekipler arası bir türlü çözülemeyen çatışmalar veya en basiti gerekli kaynaklara ulaşamamak. Zaman, bütçe, insan gücü gibi. İşte bunlar planı daha başlamadan başarısızlığa itebilir. Hatta bazen en baştan hatalı kurgulanmış bir planı düzeltmeye çalışmaktansa sil baştan yenisini yapmak daha mantıklı bile olabilir. Bu da bizi aslında sadece planlamadan biraz daha geniş bir kavrama getiriyor.
Stratejik yönetim değil mi? O şemsiye kavram. Yani işin sadece plan yapma kısmı değil de kurumun genel vizyonu, misyonu, kültürüyle uyumlu, daha uzun vadeli bir bakış açısı. Genellikle üç yıl ve üzeri deniyor.
Geleceği sadece öngörmek değil, onu şekillendirme çabası. Porter'ın o meşhur sözü gibi. Neydi?
Rakiplerden farklı faaliyetlerle değerli ve özel bir konum yaratma işi.
Aynen öyle. Stratejik yönetim dediğimizde de tabii farklı düşünce okulları, farklı yaklaşımlar var literatürde.
Evet, onlara da değinelim biraz.
Mesela kaynak temelli teori var. Bu yaklaşım diyor ki, rekabet avantajı dediğimiz şey dışarıdaki pazar koşullarından, rakiplerden ziyade kurumun kendine özgü, hani başkalarının kolay kolay taklit edemeyeceği kaynakları ve yetenekleriyle ortaya çıkar. Örneğin çok yetkin bir cerrahi ekibi olabilir veya benzersiz bir teknolojik altyapısı. İşte bunlar kritik.
Anladım, içerideki güce odaklanıyor yani. Aynen. Buna karşılık Porter gibi düşünürlerin öncülük ettiği rekabet temelli teori ise diyor ki başarının anahtarı dış pazarda doğru konumlanmaktır. Yani rakiplere, müşterilere, sektördeki genel dinamiklere göre strateji belirlemek esastır.
O da dışarıya bakıyor daha çok. Peki, başka? Tasarım okulu vardı sanırım.
Evet, tasarım okulu daha klasik bir yaklaşım sayılabilir. Strateji en tepede belirlenir ve aşağıya doğru uygulanır. Burada SWOT analizi gibi araçlar sıkça kullanılır. Hani şu güçlü yönler, zayıf yönler, fırsatlar, tehditler analizi. Kurumun içini ve dışını analiz edip ona göre strateji oluşturmak. Tabii bunların dışında çevresel koşullara uyum sağlamanın önemini vurgulayan hayatta kalma teorisi var. Veya paydaşlar arası ilişkileri, çıkar çatışmalarını merkeze alan vekalet teorisi gibi yaklaşımlar da mevcut. Bir de şunu unutmamak lazım, durumsallık teorisinin de hatırlattığı gibi, hani her duruma uyan tek bir en iyi yol yoktur, her kurum kendi bağlamına uygun yaklaşımı bulmalı.
Anlıyorum. Yani aslında stratejik planlama, bu bahsettiğimiz daha büyük, daha kapsamlı stratejik yönetim yapbozunun çok önemli bir parçası. Kurumun uzun vadeli hedeflerine ulaşması için atılan ilk ve en kritik adımlardan biri belki de.
Tam olarak bu. İster bu alanda okuyan bir öğrenci olun, ister yıllardır sağlık sektöründe çalışan bir profesyonel, bu süreçleri, bu dinamikleri anlamak size gerçekten büyük bir avantaj sağlar. Karar mekanizmalarının nasıl işlediğini, ne gibi zorluklarla karşılaşılabileceğini ve farklı stratejik bakış açılarının neler getirebileceğini bilmek, hem kurumunuzun geleceğini şekillendirmede hem de sizin kendi kariyer yolculuğunuzda daha bilinçli adımlar atmanıza yardımcı olur.
Özetlemek gerekirse, Doktor Baltacı'nın kitabından da anladığımız kadarıyla sağlıkta stratejik planlama, O potansiyel dirençleri yönetmeyi, farklı paydaşları bir araya getirmeyi ve belirsiz bir geleceğe en iyi şekilde hazırlanmayı içeren, yaşayan, dinamik bir süreç. Ve bu, dediğimiz gibi stratejik yönetimin temelini oluşturuyor.
Kesinlikle. Bu süreçleri kavramak, özellikle sağlık gibi sürekli değişen ve doğrudan insan hayatına dokunan bir alanda olaylara çok daha geniş bir pencereden bakmanızı sağlayacaktır.
Peki, o zaman bitirirken size üzerinde düşünecek bir soru bırakalım mı? Şimdi kaynak temelli teori diyor ki güç içeriden gelir, özgün kaynaklardan. Porter ve rekabet temelli teori ise dış pazar konumlandırmasının kritik olduğunu savunuyor. Sağlık gibi hem içerideki yetkinliklerin, işte doktorlar, hemşireler, teknoloji, hem de dış etkenlerin yönetmelikler, salgınlar, hasta beklentileri, ekonomik koşullar bu kadar belirleyici olduğu bir sektörde sizce hangisine daha çok ağırlık vermek gerekir? İçeriği mi sürekli güçlendirmek yoksa dışarıdaki dalgalara göre mi sürekli pozisyon almak daha doğru? Belki de cevap ikisinin hassas bir dengesindedir. Ne dersiniz? Üzerine düşünmeye değer.